Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Biz Fatih Kral Şakir Dürümler Karışık kitabını aldık. Size şimdi bunu göstereceğim. Farklı uygulamayla beraber arttırılmış gerçeklikle üç boyutlu e, şekil alıyorlar. Şimdi onları göstereceğim size. Kitabımız bakın bu şekilde. Şurada karakter tanıtımı var ilk sayfalarda. Hepsinin tanıtımı, kim oldukları yazıyor sayf- kitabın ilk sayfalarında. Bir de uygulamayı göstereceğim. Uygulamayı tanıtacağım. Uygulamamız bu. Kral Şakir Ar uygulaması. Bunu telefonunuza indirdikten sonra çocuklar basıyoruz, açıyoruz. Bakın karakterlerin bazı sayfalarda e, bu karakter içindeki sayfalarda da burada yazıyor bakın. altmış iki, yüz on iki, yüz altmış ve iki yüz yedinci sayfalarda bulunan resimleri canlanıyor. Canlanan karakterlerle izleyebilirsiniz. Bunu göstereceğim şimdi. Başlatalım.
Hop!
Hop!
Sürpriz!
Aa, kitabın içinden çıktın.
Hatta ben şöyle yan tutayım telefonu.
Nasıl yaptım ben bunu?
İşte yeni kitabımız. Yine çok güzel bir kitap oldu.
Bakın şimdi uçuyorum. Hoy! Oh! Kitabın kapağı da sertmiş.
Arkadaşlar, bu kitabımızda hem maceralar var hem de aynen şu anda gördüğünüz gibi artırılmış gerçeklikte animasyonlar var.
Bakın üç boyutlu hal alıyorlar. Fil Necati ve Kral Şakir.
Atıştırmalık gerçekliği ben de çok severim. Patlamış mısır mesela.
Önce kitabın tanıtımını yapıyorlar.
Hem gerçektir hem de atıştırırsın. Hoy!
Hadi vakit kaybetmeyelim. Maceralar bizi bekler. Durumlar karışık Necati abi.
Durumlar değil, dürümler karışık Şakirciğim.
Hop!
Dur, beni de bekle. Hoy! Oo, aa, sıkıştım. Göbeğim sıkıştı. Ah benim canım göbeğim. İttir ittir. Oh!
Evet. Evet, şimdi de altmış ikinci sayfanın üç boyutlu gösterimini açıyorum.
Arkadaşlar, şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Ben değildim. Hep suçu bana atıyorsunuz. Bu sefer ben değildim gerçekten.
Tamam Necati abi, sakin ol. Sen değildin. <laughs>
Oh be, ilk defa ben değilmişim. Peki kimdi?
Bu macerada yaşadıklarımızın sorum... Arkadaşlar, şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Şimdi biraz elimizi oynattığımız için başa sardı.
Ben değildim. Hep
Bir saniye.
Arkadaşlar, şimdi size bir soru. Bu...
Arkadaşlar, şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Ben değildim. Hep suçu bana atıyorsunuz. Bu sefer ben değildim gerçekten.
Tamam Necati abi, sakin ol. Sen değildin. <laughs>
Oh be, ilk defa ben değilmişim. Peki kimdi?
Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu aniden gelen bir fırtınaydı.
Evet doğru.
Bizim ülkemizde aslında çok da fazla fırtına falan olmaz. Rüzgar ve yağmur birlikte olunca ooo hava bugün çok kötü der geçeriz. Ama son yıllarda bu kötü hava rolünü abartmaya başladı. Ani sel baskınları, toprak kaymaları ve hortum olayları giderek artıyor.
Hortum mu? Bak yine iş döndü dolaştı benim.
Evet. Sırada hangi sayfayı açalım? yüz on ikinci sayfamızı açalım. Kral Şakir karakteri biliyorsunuz çok öğretici. Bize hep bilgiler veren bir karakter. Kaçıncı sayfaydı? yüz on iki.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ailecek pazardaydık. Pazar yeri bir acayip olmuş. Bütün tezgahlarda organik, köyden geldi, bizim bahçeden gibi etiketler var. Ben uzun zamandır gitmediğim için fark etmemişim. Kadriye söyledi. Meğerse son yıllarda herkes organik ve doğal ürünleri almaya çalışıyormuş. Bizim çocukluğumuzda genellikle bahçeye ektiğimiz sebzeleri yer, ancak yetiştiremediklerimizi çarşıdan alırdık.
Ben çocukken bahçeye ektiklerimizi de yerdim. Çarşıdan aldıklarımızı da yerdim. Sonra çarşıyı da yerdim. Ne güzel günlerdi. Hohoy.
Her sabah dalından kıpkırmızı domatesleri koparır, kümesten daha sıcaklığını kaybetmemiş yumurtaları alır, mutfağa götürürdüm.
Ben de künefe ağacından künefe kopartır yerdim. Dalından yeni kopartılmış künefe of sıcacık olurdu.
Künefe ağacı diye bir şey yok Necati. Kafamızı karıştırma.
Ama olsa ne güzel olurdu değil mi? Hohoy.
Küresel ısınma ve dünyadaki kirlilik arttıkça tarım alanları, orada yetişen bitkiler ve onları yiyerek büyüyen canlılar azalmış. Bir süre sonra bizler aç kalmayalım diye laboratuvarda bazı maddeler geliştirilmiş. Bitkilerin üzerinde deneyler yapılmış ve ürünler doğal olmaktan çıkmış.
Evet, mesela ben üç kollu domates görmüştüm. Hiç üç kollu domates olur mu? Domates de değil, iki kollu olur.
İki kollu da olmaz. Domatesin kolları olmaz Necati.
O zaman bu ne?
Ay!
Gel vatandaş gel. Organik ürünler burada gel. Teyze, amca, organik domates geldi. Hem de konuşuyor. Gel. Konuşsana domates.
Maalesef bu domates organik değil.
Bir ürünün organik olabilmesi için tohumundan başlayarak hiç bozulmamış olması gerekiyor.
Domates kardeş, sen maalesef organik değilmişsin. Hadi sana güle güle. Hıh!
Bizim ülkemizde de ata tohumu, tohum takas gibi dernekler kurulmuş. Doğallığı bozulmamış tohumların üretimini arttırmaya çalışıyorlarmış. Demek ki neymiş çocuklar? Bizler anne baba olarak sizlere en sağlıklı şeyleri yedirmek için uğraşırız. Ama sizin de kendinizi korumayı öğrenmeniz lazım. Mesela abur cubur şeyleri yemeyi bırakın. Onların çoğunun içinde işte bu doğal olmayan yağlar, unlar kullanılıyor. Alışveriş yaparken en büyük, en kırmızı elmayı istemeyin. Üzeri lekeli, yamru yumru olduğu için çok yakışıklı görünmeyen ama organik olan elmayı isteyin.
Mühim olan dış güzellik değil, iç güzelliğidir her zaman. Aynı benim gibi. Ohoy. Zaten organik olan sebze meyveler daha da lezzetli oluyorlar değil mi?
Aynen öyle. Bu anlattıklarımı siz de herkese anlatın. Pazarda, markette organik ürünleri alın. Biraz büyüyünce bu konuda çalışan derneklere destek olun.
Tamam, ben herkese anlatacağım, merak etme. Yaşasın organik sebze meyve.
Evet, çok doğru konuştu değil mi Remzi arkadaşlar?
Hatta şu anda bir dernek kuruyorum. Adı da Organik Necati Derneği. O N D. Hepiniz tüm sebze ve meyve ve tatlılarınızı bana getirebilirsiniz. Ben hepsinin tadına bakıp size organik mi değil mi söylerim. Hohoy!
Dünyanın en güzel yerlerinden birinde yaşadığımızı unutmayın. Havamız, suyumuz, toprağımız güzel. Necati ne yapıyorsun?
Toprağa künefe ekiyorum. Künefe ağacı çıkacak.
Necati Hoca, Necati Hoca. Hiç topraktan künefe ağacı çıkar mı?
Tabii Necati Hoca durur mu? Patlatmış cevabı. Ya çıkarsa?
Evet, bu sayfada da Remzi'yi gördük. Remzi ne kadar doğru şeyler söyledi değil mi? Şimdi yüz altmışıncı sayfa. Bakalım yüz altmışıncı sayfada ne varmış? Aa, burada da Canan var.
Arkadaşlar, sizinle paylaşmak istediğim ciddi bir konu var.
Oo, ciddi konulara bayılırım. Anlat Şakirciğim, dinliyoruz.
Hikaye annemin her şeyime ama her şeyime karışmasıyla alakalı aslında.
Annelerin birinci görevi karışmaktır. Bu çok normal bir durum. <laughs> Evet, devam et.
Geçen akşam tam yemek masasına oturacağım, bana böyle uzaktan uzaktan bakıyor.
Nasıl bakıyor? Böyle mi? Ha, gözlerini aça aça. Ben bilirim o bakışı. Anne bakışıdır o. Anne bakışına maruz kaldıysan eğer kesin bir şeyi yanlış ya da eksik yapmışsındır. Kesin.
Söyle bakalım neymiş?
Hı, yemeğe oturmadan ellerimi yıkamamışım.
Hey! Ne diyorsun? yirmi üç numaralı anne kuralını çiğnemişsin. Yemekten önce eller mutlaka yıkanmalı Şakir.
Çok komik Necati değil mi?
Anneme dedim ki iyi de ben sabah kalkınca ellerimi yıkamıştım. Yani devamlı el mi yıkayacağız anlamıyorum. Sabah yıkadım işte. Bütün gün idare eder o.
Olur mu hiç? Her yemekten önce yıkamalısın ellerini Şakir. Ben günde yirmi kere yemek yediğim için kırk kere ellerimi yıkıyorum mesela. yirmisi yemekten önce, yirmisi yemekten sonra. Baksana, yıkaya yıkaya ellerim minicik kaldı. Hohoy, şaka şaka. Aa, bak sen şimdi dürüm dedin, ben acıktım.
Dürüm demedim ki ben.
Dedin, dürümler karışık Şakir. Benim hemen gidip dürüm yemem lazım. Sen beni burada bekle.
Neyse. Sonra annem dedi ki arkadaşlar sabah bir kere ellerimizi yıkamak yetmezmiş. Etraf mikrop doluymuş. Ellerimizi sık yıkamazsak onlar vücudumuza girer bizi hasta edermiş. İyi de anlamıyorum dedim içimden. Minicik mikroplar nasıl zarar verecekler ki bana? Mantıklı gelmedi yani o anda. Ama yine de yirmi üç numaralı anne bakışından kurtulmak için kalkıp banyoya gittim. Ellerimi yıkarmış gibi yaptım. Hemen masaya döndüm. Hapur hapur köfteleri lüpletmeye başladım. Annem diye söylemiyorum. Kendisi süper köfte yapar. E anne bakışından sonraki en meşhur şey anne köftesidir. Siz de bilirsiniz. <laughs> Neyse. Çatalla yemek uzun sürüyor diye köfteleri elimle alıp ağzıma doldurmaya başladım. Annem dedi ki bak ellerini ağzına sokup duruyorsun. Yıkamamış olsaydın bütün mikroplar midene gidecekti. Hiç sesimi çıkartmadım ama biraz korktum da. Ya haklıysa dedim içimden. Ya gerçekten mikroplar elimden ağzıma, oradan da içime girdiyse?
Ah, Necati yine geldi.
Geldim geldim. Sonra ne oldu? Kesin annen haklı çıkmıştır.
Evet, haklı çıktı.
İşte bildim. Alkış. Hay, bunu bilmeyecek ne var? Zaten anneler hep haklı çıkar.
Daha sabah olmadan ben bir ateşlendim. Alev alev yanıyorum. Acil hastaneye götürdüler. Doktor ne dese beğenirsiniz. Mikrop kapmışım. İlaçlar, iğneler. E aklım başıma geldi tabii. Artık öyle sokaklarda gezdikten sonra, otobüslerin içindeki boruları tuttuktan sonra, top oynadıktan sonra, kısacası her eve geldiğimde ve her yemekten önce mutlaka ellerimi yıkıyorum.
Evet, mikropları yok etmek için en etkili şey su ve sabundur. Bazen hızlı hızlı zıplamak da işe yarayabilir.
Nasıl yani?
Böyle zıp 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 zıp. Mikroplar üzerinden dökülür. Hay, şaka yahu şaka yaptım.
Ben çok denedim olmuyor arkadaşlar. Boşuna zıplamayın.
Arkadaşlar, temizlik çok önemli bir şey. Unutmayın, temizlik sağlıktır. Sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerek.
Bak sen şimdi kazan dibi dedin ya. Canım çekti.
İyi de Necati abi, ben kazandibi demedim. Aa, de- dedim, evet dedim. <laughs> Hadi gidip yiyelim. Ama önce...
Evet, önce döner yiyelim.
Hayır, önce ellerimizi yıkayalım.
Hadi o zaman. Yuhu!
Evet arkadaşlar, evet çocuklar, kitabımız bu şekilde Kral Şakir'in. Birkaç sayfa tanıtımı daha var. Onları da siz de aldığınız zaman bakabilirsiniz. Ee, arkadaşlar, çocuklar, sayfamı yeni açtım. Çocuklar için güzel içerikler paylaşmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup destek olur musunuz? Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.